Yaş baş olsun. He?
Bundan fazla çık.
Yaş baş olsun. Yaş baş olsun. He?
Bundan fazla çık.
Yaş baş olsun.
Ruşen. Evet. Ama ve gayet و پنج دقیقه سکنت حتی هیک sperma ya nêr hildete xwe.
Ne bileyim.
Burada Erek Dağı'nda alabalık tesisinde alabalık yetiştiriciliği yapıyoruz. Alabalık te yetiştiriciliğinin birinci şartlarından biri devamlı üretim yapmak, balık sağımını e, devamlı hale getirebilmektir. Balık sağımı Şubat ve Mart aylarındadır. Bu bölgenin suyun ve bölgenin soğukluğundan dolayı Şubat ve Mart aylarında sağıma geliyor bu bölgede.
Peki bir balık e, ne kadar yumurta veriyor mesela?
Bir balığın e, büyüklüğüne göre, kilo, kilo ağırlığına göre iki bin ila dört bin arasında değişen e, sayılarda yumurta verebiliyorlar. Daha sonra bu balığın bir kuluçkana süresi oluyor. Kuluçkanada yirmi bir gün bekleme süresi oluyor. yirmi bir günün sonunda balık yumurta balıklaşmaya başlıyor. Balış, balıklaştıktan sonra da bu balığın büyümesi, e, hasılata hazır hale gelmesi de bir yıldan fazla sürüyor.